Merhaba arkadaşlar. Şimdi bu ledlerimiz patlıyor veya bu yarısından sonrası yanmıyor veya R G B'lerde özellikle tek renk yanmıyor, öbürü yanıyor, biri yanmıyor, istediğimiz renge geçmiyor gibi sorunlar yaşıyorsanız kesinlikle ledinizin arasında şöyle kopukluklar vardır arkadaşlar. Tam şu şeylerin olduğu yerden keseceksiniz. Üzerini güzelce sıyıracaksınız. Bu bakırlar çıksın. Sonrasında da araya tekrar bir lehim, yani basit bir şey. Şu lehim kırk lira, harcayacağınız üç beş liralık bir lehim olacak. O araları birleştireceğiz şimdi. Kısa bir video olacak, bilgilendirici olacak. Hemen geçelim videoya. Ondan sonra yanıp yanmadığını görelim. Şu sayıların birbirine karşılık gelmesine dikkat edin. En altta mesela R yazıyor, red, green yazıyor, blue yazıyor. En üstte de artı on iki volt yazar. Bunları karşılıklı olarak lehimleyeceğiz arkadaşlar şimdi. Bu şekilde birleştirmemiz yeterli. İsterseniz tel de atabilirsiniz, daha ince olur. Şu şekilde arkadaşlar renkler birbirine karşılık gelecek şekilde köprü atıyoruz. Diğer parçaları da tek tek birleştireceğim. Boşa gitmesin bunlar. En sonunda bir yakıp deneriz. Şöyle yakından göstereyim. Aralıklarında boşluk var. En son bir yukarısından bir pasta atacağız zaten. Bu yüzden kapatacaktır. Birbirine dokunmaz. Diğerlerini de birleştirelim. Şunlar sıvı değil ama katı bir reçine. Bunu üzerine böyle iletkenliği engellemek için kullanabilirsiniz. İster gördüğünüz gibi silikonun olduğu bölgeye bu şekilde kapatıyoruz. Bir de diğer tarafta var, aynısını bir de oraya yapalım. Şu şekilde üzeri bir anda zaten donmaya başlayacaktır. Hatta bu donmuş bile. Şurada birazdan donar. Denemesini de yaparız. Bakalım çalışıyor mu, olmuş mu? Şimdi ne yapmıştık arkadaşlar biraz önce? Aynı şurası gibi diğerlerini de tutturmuş olduk işte. Oralarda kopma oluyor genelde bu ledlerde. Tamir ettiğimiz yerin birisi şu. Kurudu gördüğünüz gibi iletken oldu. Bir tane de bir ileri bölgesinde var. Şimdi bir takıp deneyelim bakalım. Hepsi düzeldi mi, yanacak mı, yanmayacak mı? Yaptığımız işte bir hata var mı? Görmüş de oluruz.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi kumandadan bir de bakalım. Hepsi yanıyor olduğu gibi. Şurada bir kopukluk var bakın mesela ben size demek istediğim şuydu. Burada bir hata var büyük ihtimal. Şimdi gördüğünüz gibi oradaki lehimi de tazelediğimiz zaman çok güzel olacaktır bu şimdi. Küçücük bir kopukluk da orada var. Hepsi yanıyor şu anda çok güzel. Harcadığımız lehim iki liralık lehim bile yok arkadaşlar. Oralara bir köprü atmamız yeterli oluyor. Bunlar zamanla kopma yapabiliyor. Şurayı da tazeleyeyim. İşimiz bitmiştir.